Merhaba kıymetli arkadaşlar. GitHub Copilot yakın dönemde mükemmel derecede bir güncelleme getirdi. Bu güncelleme sayesinde bütün projelerimizde mobil, Windows, Android gibi işte web tabanında olsun, diğer projeler olsun mükemmel şekilde sonuçlar çıkartıyor. Gerçekten ben yakın dönemde bu şekilde kullanmaya başladım. Uzun zamandır Cursor kullanıyordum. Cursor'dan memnun musunuz diye sorarsanız tabii ki memnunum yani. Bu işin temel taşı Cursor'da. Lakin Copilot dünyasına çok hızlı ve sert girdi. Daha sonradan oluşturduğu güncellemeler sayesinde şu an gerçekten de Cursor'ı bırakma derecesine geldim. Copilot üzerinden ilerliyorum. Hem paketler daha uygun ve sistemimi daha iyi anlıyor ve ona göre sonuçlar çıkartıyor. Ben normalde Microsoft tabanında C Sharp, .NET MAUI ve diğer alanlarda yaptığım için hele ki benim projelerimi Microsoft açısından daha iyi anlayıp bana çok doğru sonuçlar veriyor. Arkadaşlar, GitHub Copilot bir aylık 31 günlük deneme Trial Pro paketi veriyor. Bu Pro paketini buraya giriş yaptığınız zaman burası nereden giriyoruz? Sağ üst taraftan GitHub Copilot sekmesinden geliyoruz. Burada sizlere bir aylık 31 günlük deneme hakkı verebiliriz diyor. Ona tıkladığınız zaman kredi kartı bilgilerini girdiğinizde sizlere bir aylık deneme sürümü veriyor. Deneme sürümü lakin Pro paketi olduğu için içerisinde Sonnet 4 de var. Yani Visual Studio Code üzerindeki yapacağınız GitHub Copilot'u kullanımda Sonnet 4'ü aktif edebilir ve orada mükemmel derecede projelerinizi kullanabilirsiniz. Peki niçin biz Sonnet 4 diyoruz? Arkadaşlar, kodlama alanında en babası ve en mükemmeli gerçekten de Sonnet 4. Yakın dönemde 2.5 Pro çıksa da bir Sonnet 4 kadar değil. Gene de kötü demiyorum. Gemini 2.5 de çok güzel. Lakin Sonnet 4'ün yeri kullanan arkadaşlar bilir. Yeri bambaşkadır. Buradan paket aldıktan sonra paneliniz bu şekilde olacaktır. Paneliniz bu şekilde olduktan sonra da aşağı taraftan gelip buradan Enable alanında Disable ya da herhangi bir şey seçili değildir. Buradan Enable yaparak Sonnet 4'ü aktif edebilirsiniz. Visual Studio Code ekranımıza geçiş yaparsak arkadaşlar, ben az önce video çekerken ses kaydı çekmediği için projemi daha önceden oluşturdum. Şu an videomu tekrar çekiyorum yani. Şimdi arkadaşlar, burada GitHub Copilot'u nereden erişebileceğiz? Aslında VS Studio'da normalde otomatik gelen bir Bu alanın, arama alanının tam sağında GitHub Copilot şeyi mevcuttur, simgesi mevcuttur. Ayrıca buradan eğer ki öyle bir şey mevcut değilse buradan Copilot alanına arattırma yaparak eklentilerden Copilot'u burada etkinleştirebiliriz. Ayrıca buradaki en önemli şeylerden biri de otomatik güncelleştirmeleri açmanızdır. Burada otomatik güncelleştirmeleri açarak bütün sürümlerden otomatik destek alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca burada hesap girişini nasıl yapacağız? Burada ayarlar sekmesine tıkladığımızda hesap tercihi var. Bu hesap tercihine tıkladığımızda buraya bir bildirim geliyor. Burada hesap ekle alanından tarayıcınıza yönlendiriyor. Orada tarayıcınızdan GitHub Copilot'a, GitHub hesabınıza giriş yaptığınız zaman premium hesabı olduğuna dikkat edin. Trial veyahut da normal paket almanıza dikkat edin arkadaşlar. Buradan hesap eklediğinizde gelecektir. Geldiğinde tekrar kapatıp tekrar giriş yapın. Bütün sistem aktif olacaktır arkadaşlar. Daha sonra ise burada agent modu, soru alanı ve edit alanı. Genel olarak hepimiz bu sisteme artık aşinayız. Agent modunun ne olduğunu, soru alanının ne olduğunu, edit alanının ne olduğunu detaylı olarak açıklamak istemiyorum. Agent modu bütün projeleri analiz eder ve ona göre sizlere mükemmel şekilde bir projede editleme, düzenleme, ekleme, oluşturma alanı sağlar. Editleme alanı ise genelde çok az kullanılan bir alandır. Burası sabit bir projede, bir dosyada herhangi bir yerde editlemek istediğimiz bir yer varsa bunu seçim yapabiliriz. Soru ve cevaplar alanı burasıdır. Örnek veriyorum, admin panelindeki şifrem nedir? Dosya yolum nedir? Vesaire, kod alanı nedir? Burada ne gibi yapmamız gerekir? Gibi soruları tamam değişiklik haricinde sormamız gerekenler hepsi buradadır arkadaşlar. Ayrıca buradan da modelleri seçiş yapabiliriz. Burada 3.7, 3.5, GPT 4.1 vesaire gibi 2.5 Pro gibi versiyonlar mevcuttur. Burada en iyisi, en güzeli Sonnet 4'tür arkadaşlar. Promo paket olaraktan GPT-4, ChatGPT 4.1 versiyonu vardır. Lakin çok da iyi bir şey değildir. Çünkü Sonnet 4 kalitesi ayrı bir dünyadır. 2.5 Pro'yu deneyebilirsiniz. Sonnet 4'ü deneyeceğiz biz bugün. Sonnet 4 ile yaptığım bir proje var burada. Bana modern tasarımda tek sayfada HTML bir araç yıkama sitesi yapar mısın diye prompt yazmıştım ben. Buradan giriş yapıyoruz arkadaşlar. Buradan web sitemize bakalım. Daha önceden açmışım. Burada header alanı mevcut. Header alanı gayet güzel. Bize verdiği şey de güzel. Burada gayet tatlı efekt animasyon vermiş. En sol tarafta olduğu için bunu sağ tarafa, yani bu tarafa taşıttırabiliriz. Bunu ortala veya da sağ tarafa yaslandır dediğimiz zaman hizmetlerimiz alanı var. Dış yıkama, iç yıkama, koruma paketleri var. Fiyat listesi.
Burada paketler mevcut. Seç alanı var. Yani paketi seçim yapabiliyorsunuz. Neden AutoClean detaylar var. Müşteri memnuniyeti vesaire. Ya gayet mükemmel şekilde yapmış ve burada randevu sistemini bile oluşturmuş yani. Adını, soyadını, telefon numarası, hizmeti ve tarihi seçerekten randevu alabiliyorsun. Burada footer alanını da vermiş ve site gerçekten modern tasarımda olmuş arkadaşlar. Yakın dönemde dediğim gibi GitHub Copilot gerçekten mükemmel düzeyde kodlar ve aşina şekilde kod yapısına hakim şekilde sizlere güzel sonuçlar ortaya döküyor. Arkadaşlar, GitHub Copilot hakkında anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan bir soru varsa yorum alanına yorum atmayı unutmayınız. Teknoloji dünyasından geri kalmamak için bizleri takip edebilir. Yeni videolarımızda için bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haber olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.